Kadın cinayetleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya bu konu hakkında gerçekten kanayan bir yaramız var ülke olarak. Ee, neresinden bakarsanız bakın gerçekten çok şey e, acı verici bir durum kadın şiddeti. Ee, umarım bilinçlenir, onların bize emanet olduğunun farkına varır. Ee, daha temkinli, hatta çok temkinli oluruz diye temennide bulunabilirim ancak.
Peki bu cinayetlerin altında yatan sebeplerin neler olduğunu düşünüyorsunuz?
Ya sebep anlamında şöyle, e, az önce söylediğim gibi eğer onların bize emanet emanet olduğunu, onların bizden fiziken zayıf olduğunu zaten bir erkek kavrarsa kadına şiddet uygulamazsın. Sebep ne olursa olsun. Hani ben böyle düşünüyorum. Hatta şunu söyleyeceğim bir erkek olarak, kadına şiddet, çocuğa şiddet ya da zayıfa, ihtiyara şiddet bence e, eziklikten geliyordur. Ben böyle düşünüyorum. E, yani evli iki çocuklu bir baba olarak, bir erkek olarak söyleyeceğim bu yani.
Bir kadın olarak kadına şiddet, kadın cinayetleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Kadına şiddet, erkek hangisi olursa olsun ona idam. Bir anne, o çocuğu doğuran da anne, büyüten de anne, onu öldüren de evladı. Bir anne olarak.
Peki bu haberleri duyduğunuzda neler hissediyorsunuz?
Kahroluyoruz. Kahroluyoruz, üzülüyoruz. Emeklerimize üzülüyoruz. O kadar e, şey veriyoruz, emek veriyoruz. Sonumuz ölüm. Hiçbir anne evladının ölmesini ister mi? İstemez.
Kadın cinayetleri hakkında neler söylemek istersiniz?
Kadın cinayetleri hakkında bu konuda şiddete karşıyım. Ama Malatya gibi il ilde daha evvel Güneydoğu'da Adıyaman, Malatya, Kayseri, Sivas illeri örnek il idi. Şimdi Malatya gibi yerde üçüncü Aile Mahkemesi kurulduğuna göre karşılıklı saygı, sevgi şart tabii İslam kanununa göre. Kadın kadınını, erkek erkekliğini bilmeli ama saygıda kusur etmemeli. Gereken ihtiyaçları karşılamalı kendi bütçesi e, çizelgesinde. Şiddete karşıyım kesinlikle. İyilikle, güzel sözlerle ikna edilse daha güzel olur. Yani e, aklı imanı olan her erkek e, hamallık da yapsa, simit de satsa, su da satsa bir ekmeğini getirmek zorundadır. Kitabımıza göre, Kur'an-ı Kerim'e göre. E, saygılı olmak zorundadır. Buna karşı e, Kadına şiddet uygulayan kişiler için daha caydırıcı ağır cezaların gelmesini e, istiyorum ben şahsen.
Kadın cinayetleri hakkında neler söylemek istersiniz? Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla biz şimdi kadına şiddet çok e, yanlış bir şey. Bizim bu bir ataerki yapımız var, tamam doğru da ama kadınların da e, şu ülkede katkılarını unutmamak lazım. Yani kadına bu şiddet ben hiç uygun bir şey görmüyorum. Doğru bir şey bulmuyorum.
Peki bu şiddetin temel nedeni, temel kaynağının ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Ben temel nedeninin biraz insanlarımızın e, e, şu ekonomik düzenlerine de bağlıyorum. Çünkü ailelerin arasında bir ekonomik yoksulluk gibi şeyler olunca erkekle kadın arasında bazı problemler çıkıyor. O problemler de işte biz erkek düzenine dayalı bir yapı olduğu için Türklerde kadın biraz daha böyle zayıf, kadın biraz daha şey, o baskıyı kadınlara yapıyoruz. O da yanlış bir şey.
Peki bu baskı cinayetleri getiriyor. Yani e, kadınlar bunu hak ediyor mu cinayet işlenecek kadar?
Ben ona inanmıyorum. Cinayet işlenecek çünkü o insanların ruh yapısı iyi değil yani. O ruh yapılarıyla ilgili. Yani kadın, yani hiçbir kimse, kadın değil hiç kimse öldürülmeyi hak etmiyor yani bence. Bir insan bir cana kıyamaz. Allah'ın emri bu. Erkek kadın fark etmiyor ama cinayet çok kötü bir şey. Hele kadın olursa bu daha da kötü bir şey. Çünkü bizleri yetiştiren o kadınlar. Bizi doğuran kadınlar yani.
Kadın cinayetleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Çok üzücü olaylar e, görüyoruz yakınlarda. Özellikle son yıllarda bu kadına şiddet olayları yani e, yüzden üzerine çıktı. Bu da e, bizi çok üzüyor. Keşke bu durumlar olmasa. Çocuk şiddeti, çocuk istismarları, kadına şiddetler giderek artıyor. Bunun önünün alınması lazım. Bunun için de e, yani diyecek kelime bulamıyorum. Yani halkın bilinçlendirilmesi lazım. E, dinimiz kadına ne kadar önem verdiğini açıkça gösteriyor. Kitaplarda açıklanıyor. Bunu e, halka empoze edilmesi lazım. Yani öğretilmesi lazım. Okullarımızda eğitim verilmesi lazım bu e, konu hakkında özellikle.
Yani buna hepimiz karşıyız. İnşallah bir daha yaşamayız. Her, hepimizin umudu bu yönde. Ama ne yazık ki her zaman karşılaşıyoruz. Yani Rabbim bizi korusun. Özellikle kadınları. Ee, onlar bizim başımızın tacıdır. Peygamber Efendimizin ümmeti ve Allah'ın bize emanetidir. İnşallah bir daha karşılaşmayız. Teşekkür ederim.